Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi Scribblenauts'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir giriş oldu. Şöyle çekelim kendimize ve... Ay. En son burada kalmıştık, maymun olmuştuk. Bunların arasına falan girmiştik. Farklı bir dünyaya geçelim artık. Buraya geçmek için kaç yıldız almamız gerekiyor? Kaç yıldızım var ki hiç bilmiyorum. Şöyle çekeyim kendimi. Bir de yukarı aldık mı? Tamam. Heh. Oldu. Şuraya bir gidelim bakalım. <laughs> Maymun düşüyor aşağı. Bu arada yeniyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu da çok önemli. Bunu da söylemiş oldum. 6. bölüm sanırım bu arada. Aha, vampir falan var lan. Wow. Ben bu üstündeki çıkarmak istiyorum. Nasıl çıkaracağım? Hah, tamam. Benim Maxwell'im orijinaldir. Maxwell'im. Kardeşim sen ne istiyorsun bana söyle. May hold the cure for main disease but bloom. Şu birçok hastalığa falan çare olabilir diyor ama şey yapamıyorum diyor. Gübre. Kardeşim gübre var mı sizde? Shit. Dur bakalım. <laughs> Animal. <laughs> Hayvan pohu. Olmuyor. Ne olabilir? Su yapalım. Yağmur yağdıralım bari. En klasiği. Olur herhalde bu. Hadi olmuyor. Aa bir dakika, bu ne? Ha tamam işte buydu aynen. Fertilizer. Fertilizer. Elimdekini nasıl kullanacağım? Elimdekini bunu nasıl kullanacağım? <clears throat> Fertilizer. Oldu mu? Bir şey yaptım Maxwell ama anlamadım. Interact. Interact bununla çıkmıyor mu ya? Bunu elime alıp interact. Ah. Fertile olmuyor. Yapamadım ya. Abi çok zorlaştı harbi iyice. Our leader has died. Create a new leader suitable for us. Yani liderimiz öldü, bizim için uygun bir tane yap diyor. Seni bir şey yapalım. Seni bir kocaman yapalım, lider ol. Al sana lider. Dur sana bir de taç ekleyelim. <laughs> Aha. <laughs> Güzel oldu. <clears throat> Efsane müzik. Kuşların bir derdi var mı? Uçalım. Bir dertleri yok herhalde. Senin var mı kardeşim? Cık, yok. Şu kadarın var gibi. Bu şempanzeleri araştırmak için bana bir şey ver diyor. Sana ne vereyim biliyor musun? Notebook. Sana bir notebook vereyim, bir de paper vereyim, al. Al sana bir de pen. Ne yaptın? Gözlük çıktı şempanzede. Notebook verdim ve araştırdı ilginç bir şekilde. Yukarılara çıkalım. Yukarılarda var mı? Olması lazım. Bu dünya bu kadar değil ya. Bunda 6 var. Yalnız ben onu nasıl yapabilirim düşünüyorum hala. Onu nasıl şey yapabilirim? Sen kimsin lan?
Ana bu oyun bug'a girdi. Dupelendik herhalde. Kendimizden bir tane daha falan olduk. Dupe. Maxwell düpelendi. Sen nesin? Help me find crystal bones of kings. Oha anasının gözü, sen ne istiyorsun? Help me find the crystal bones. Kristal kemiklerin of King Ellipsis. Bulmama yardım et diyor. Burada herhalde o kralları. Aç bakalım. Dur bakayım. Balyoz. Balyoz. Balyoz ne? Sledgehammer. Kafa gitti ya. <laughs> Balyoz yazıyorum. Tak. Kardeşim. Ana. Kanka özür dilerim ya. Valla. Vallahi özür dilerim. Kötü oldu ya. Krallarını şey yapacaktı kemiklerini. Ana bir şey ateş ediyor. Allah. Lan kafam gitti. Ne oluyor? Bunları geçemiyorum diyor. Allah Allah. Sana bir kalkan vereyim kardeşim. Tut kalkanı. Dur. Ben, aha gidiyor. Aha gidiyor. Aha geçti. Ey. Güzel oldu. Aha toplam yıldız 16 oldu sanırım. Lili'ye gidelim. Yeni şeyler açalım bakalım. Bu arada bunun gibi farklı oyun önerirseniz çok güzel olur. Counter Strike, CS, CSGO ve bunun dışında bir şey daha çekmek istiyorum ama aklıma gelmiyor çok. Ha tamam. Korsan geldi. Oy. Aha gemisi gitti lan. Ana. Lily de kaldı orada. Yazık taşlandı ya. Maxwell'i seviyor ama Maxwell sürekli uğraşıyor falan. Bir türlü şey olmadı yani. İlk önce şuraya gidelim. Penetrate. Cezaevi galiba. Hapishane mi orası? Aa vallahi hapishane. Anam ilginç bir yer lan. Bir sürü değişik şeyler var. Hepsinin olduğu hapishane. En başta sen ne istiyorsun? Ha, etrafa karışabilmek için bana bir şey ver diyor. Ve kendi kaçabileyim diyor. Sana bir maske vereyim. Aa oldu bence. Yeah. Güzel oldu. Zekice düşündüm. Zekice düşündüm. Kabul ediyorum. All super villains have an evil animal companion. I need one. Tüm kötü karakterlerin bir tane hayvan dostu oluyor. Bana da bir tane lazım diyor. Sen ne vereyim biliyor musun? Sana bir tazı verelim. Bu nasıl bir tazı lan? <laughs> Şöyle yaptı, giydirdi köpeği resmen. Hound. Hound. Sen lazım. We need someone who will want to watch this television all day. Poto. Bir dakika. Bu olursa var ya. Couch. Couch. Couch diye yazılıyor ya. Couch. Pot. Couch. Ya nasıl yazıyordu koltuk? Çok. Koltuk nasıl yazılıyordu ya? Dur bakalım. TV Addict. Television Addict. Dur dur. Addict yapalım. Hay Allah'ım.
Addicted. Aa, ne olsun? Ne olabilir? Mummy. Al kanka. Mumya izler mi televizyon? Korkuyorum, ne yapıyor? Şey yapalım o zaman. Man. Al sana normal bir adam vereyim, izler misin? Ops. Hop, geri geldim. Evet, en son burada kalmıştık. En son burada kalmıştık diyorum. Burada kalmadık ya. Aslında geri gelmedim yani. Işınlandığım gibi bir şey oldu. Bir tane de şeye girdim. Bu turuncu şeyler var ya, starlar, onları tıklıyorsunuz. Oradan lan koysana. Hah. Böyle böyle geçmeye çalışıyoruz. Binayı işte. Videoyu ben başlattım sanıyorum. Başlatmamışım. O yüzden buradayım şu an. Buraya nasıl geçelim? Rain. Sürekli yağmur yağdırmacalar. Sürekli bir yağmur yağdırmacalar. Aslında ateş geçirmez şey de giyebilirdim, kıyafet falan. Super fast. Burayı çok hızlı olarak geçeceğim. Supercar. Aa, süpercar koysam buraya. Araba sürelim. Niye araba sürmüyoruz? Arabayı artık dışarı atarız. Dur. Hayır. Hah, tamam. Hop. Çektim onu. Aslında buraya bir kere oynadım videoda olduğumu sanırken. Ama videoda değilmişim. Tamam. Geçtik buraya da güvenli bir şekilde. Robot geliyor. Ateş ediyor. Hayır. Shield. Robotu nasıl geçebilirim ya? Strong. Kendim şey eklemem lazım benim. Ork. Şöyle ork eklesek. Saldırmaz inşallah. Hayır. Friendly, huge, strong. Kardeşim benim. Lan friendly yaptım seni. Arkadaş, Allah seni kahretsin. Oynamıyorum orkla morkla. Çık buradan, çık. Orklara güvenmeyin beyler. Orkların hepsi şerefsiz. Ben gidiyorum gemime. Biraz gemide yapalım görev. Allah'ım ya. Gel sen gel o kadar. Orku böyle salacaktım önden, kendi arkasından gidecektim, olmadı ya. Neyse, bu gemi güzel gibi. Kulaklık tam takayım da bari. Hadi bakalım. Yukarı çık. Vay, güzel çıkıyor. Buna kavga edecek herhalde. Etti edecek bunlar. Sizin isteğiniz ne? I need tool from my trade to finally settle this argument. Ha, bunlar kapışacak, bana silah diyor. Silah lazım diyor. Ninja'ya Ninja Star. Ninja'ların şu yıldızları var ya. Al. Aha, kaçırıyor. <laughs> Bayağı iyi. Ben Ninja'nın tarafını tuttum. Dur bakalım. Bu hapishanede ne istiyor? Give me something to hide inside so I can make my escape. Bana içeri saklamak için bir şey ver diyor. Böylece kaçımı yapabilirim. Al kanka anahtar. Hide inside mi? Give me something to hide inside. Ha. Sledgehammer. Sana bunu versem yerden kıra kıra çıksan olur mu? Al.
Ne istiyor anlamadım ki. Assassin give me something to hide. Ha, içine saklanabilmem için diyor. Kafam gitti. Neydi ya? Dolap neydi? Neydi ya? Abi dolap kullanmayı unuttum ya. Neyse kutu vereyim sana, al. Gir içine. Vallahi dolap kelimesini gardırop. Unuttum, gardırop mu? Türkçesini bile bilmiyorum o derece. Give me something that I can craft into peg leg. Ha şey diyor, bacak yapacağım kendime diyor. Wooden legs. Kardeşim sana tahta bacak verelim, al. Harikasın be. <laughs> Dur. Sen niye yaşıyorsun? Give me something to eat that prevent scurvy. Scurvy ne ya? Scurvy hastalığına falan yakalanmış herhalde. Dur sana ilaç vereyim, al. Sana iksir vereyim. Elixir. Al. Hiçbir şeyler ya. Doktor yok mu oğlum? Doktor moktor bir şey, bir bakın şuna ya. İyileştir kardeşim. Allah Allah. Scurvy'yi engelleyen bir şey. Bu denizde scurvy ne olabilir? Yeşil bir şey yapıyor. Et falan olur mu? Et ye biraz ya. Scurvy. Scurvy, scurvy, scurvy. Scurvy ne engeller ya? Maydanoz vereyim. Böyle yazıyor. Kafa gitti. Aha. Ana oldu lan. Ana. Limonata yeri bile açtı yani. Bayağı iş kurdu sayemizde. Nasıl olduğunu hiç anlamadım. Winged kendim niye winged yapmıyorum ya? Winged. Çıkalım şöyle yukarı, yukarıdakine bir yardım. Kuş istiyor. Kuş sen ne istiyorsun? I never be accepted as a parrot. Hiçbir zaman parrot olarak kabul edilmeyeceğim diyor. Pirate Band. Oha! Takım, pardon, takım oluşturdum yanlışlıkla. Ne istedin, ne yaptım? Şu adamın gözündeki ne deniyordu ya? Dur bakayım. Pirate Hat. Al kardeşim şapkalı, artık bir kere olabilir. Bence olacak. Nasıl olmazsın ya? Konuşturabilelim seni. Talkable. Talkable. Konuşabilir. Aha. Telefonu falan. Hayda, nasıl olacak? Şu adamın gözündekinden lazım. Ne deniyor ona hiç bilmiyorum ki. Sana bir de sword verin. Sword. Al. Oğlum senden tam bir korsan kuş olur. Daha ne olur? Hiçbir zaman pirate olarak kabul edilmeyeceğim diyor. Kesin şu gözündeki lazım. Eye band. Dur bakayım.
Allah Allah. Şurada bir videoyu durdurayım bakayım ama çok merak ettim. Geldim buldum ya şu. Bu mu? Aynen oldu. Kesin olacak bu sefer. İşte bu. Demedim mi? Olacağını biliyordum ama efsane oldun şu an. Sen şu an helal olsun. Kaptan sen ne istiyorsun? We are running out of ammo. Throw something in the cannon. Ammomuz bitiyor diyor. Biraz heavy ball. Ağır top. Aklıma şey gelmedi. Neydi onun adı? Var ya. Gülle gelmedi ya. İnsan böyle oyunlarda harbi bilse bile gelmiyor aklına. Zor çünkü. Kaç tane kalmış? 5 tane daha kalmış. Hadi onları da yapalım. Alt kata ineceğiz. Tamam, alt katı da var bunun. Hop, kulağım kaşındı. Oynamak için bir şeylere ihtiyacımız var diyor. Alın size chest vereyim. Satranç. Oynayın kardeşim. O nasıl bir oynamış? Bunlar Türk herhalde. Bu nasıl bir... Bir şey istiyor musun? İstemiyorum. Şuna çekiyor. Wow. Swap. Swap ne demek ya? Swap the duck diyor. Büyütecek falan mı? Hı. Shampoo. Shampoo versem S ile yazıyormuş. Belki bunu yaparsam bir şey. Ana oldu lan. Nasıl yapacak bilmiyorum. Ne demek bilmiyorum ama şampuan verdim oldu. Hacker. Hacker nasıl bir şey istemiyor? Ha, internet korsanlığını engelle diyor. Policeman. Ya yazamıyorum, Allah'ım deli olacağım. Yakala şunu. Yakala şunu çabuk. Yeah, oldu. Farklı bir çeşit korsanlık diyor. Bunlar korsan, internet korsanlık koymuş oraya. Ha, ona nasıl ben? <laughs> Dur bakayım başka ne var? Çık yukarı. Yukarıda bir şey var mı? İki tane daha var diyor. Allah Allah. Kendimi super fast yapayım. Hah. Ha şöyle, ha tamam bu. Ha şu yukarıda. Aa tamam. Buldum ikisini de. This crow's nest is lacking. Give me something to construct proper nest. Şey diyor. Bu kötü diyor. Wood pieces. Wood. Sana bir odun verelim. Al kanka, bu fazla büyük ama yaparsın artık bununla. Aa yaptı. Ha, efsane yaptım be, helal olsun. Sen ne istiyorsun? Find treasure map and bring it to me. Treasure map. Kendim bulmam gerekiyor herhalde. Aynen kendim bulmam. Tamam kardeşim, bir saniye bekle. Hemen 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 hemen. Ben en kralını getiriyorum. Treasure map. Nerede var? Nerede var? Nerede var? Nerede var?
Yok herhalde ya. Sana direkt map versem olur mu? Sana direkt bir map verelim. Al. This is not for the map I'm looking for. I will not accept invitations. Look underwater. Ha, tamam, su altına bak diyor. Ya desene su altı diyor, Allah Allah. Allah! Hayır! Ay kaç. Kendimi invincible yapmak istiyorum şu an. Invincible. Hah. Gel bakayım, gel. Vur bakayım. Ha, bir şey oluyor mu? Olmuyor. Neden? Çünkü harikayız yani, anlatabiliyor muyum? Treasure map al. Efsaneyim. Hadi götür. Al kanka, gerçeğini getirdim. O sahtesi amcamın da o. Oha, adam bildiğiniz uçtu gitti. Hay Allah'ım, neyse şunu yapacaktım da yapmadım. Vaktimiz bayağı olmuş. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse like, yorum atmayı unutmayın. Daha fazlası için. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.